Kumanda bende, kontrolde. Tuşlara bas ve başlasın. 1, 2, A, B, C, Ç, D, E, F, 2, sarı, 5, 6, 7, 8, 9. Sayı saymayı öğreniyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Fisher Price'ın eğitici köpekçiğin uzaktan kumandasının tanıtımını paylaşacağım. Atlas Leo'nun televizyon kumandasını rahat bırakması için bu kumanda bizim için bir tercih sebebi oldu. Aynı zamanda şu anda 1,5 yaşında, sayılara ilgisi olduğundan öğrenmesine faydalı olacağını düşündüm. Üzerindeki renkli tuşlara bastığı zaman kırmızı, yeşil, sarı, mor gibi renklerin de aynı zamanda seslendirmesini yapıyor. İçerisinde 35'ten fazla ses kaydı var. Müzik de çalıyor. Şu şekilde.
Son dakika. Bugünün rengi kırmızı. Kanalları gez.
Aynı zamanda sıcak soğuk gibi zıt kavramları da seslendiriyor.
Bugün hava çok soğuk.
Tuşlara basıp müzik çaldığı zaman ya da renkleri, rakamları seslendirdiği zaman ışığın yanıp sönüyor olması da aynı zamanda bebeklerimizin dikkatini çekmesini sağlıyor. Rakamlara bastığımız zaman da dediğim gibi rakamları çok güzel seslendiriyor.
1, 5, 8, 0, 8, 6, 6. Kumanda bende, kontrolde. Tuşlara bas ve başlasın. 3.
Hemen yanında açma kapama tuşu bulunmakta. 2 adet kalem pille çalışıyor. Fisher Price'ın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de pil yerinin vidalı olması. Pilin ne kadar zararlı olduğunu biliyoruz hepimiz. Çocukların kolaylıkla erişmesine engel oluyor böylelikle. Eğer siz de bebeğinize bu kumandadan almak isterseniz linkini açıklamalara bırakıyorum. Benim kumandayla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Eğer videomu faydalı bulduysanız, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.